Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Bakan Akar'dan Yunanistan'a tepki, aklınızı başınıza toplayın. Bakan Akar, Yunanistan'a karşı son derece sabırlı davranıyoruz. Bizim diyalog çağrımız bir korku değildir. Hiçbir hakkımızı çiğnetmeyeceğiz diyoruz. Aklınızı başınıza toplayın, ayaklarınız yere bassın açıklamasını yaptı. Yunanistan'a da çağrıda bulunan Hulusi Akar, Yunanistan'la olan münasebetlerde son derece sabırlı, uluslararası hukuka uygun, barış için buradaki zenginliklerin adil paylaşımı için ne gerekiyorsa diyalog içindeyiz. Yapılan yanlışlara rağmen, sabırla, barışçıl şekilde bunun çözülmesine inanıyoruz. Diyalog çağrımızı yanlış anlamayın, bu korku değil, asalette, nezakette uluslararası hukukla çözmeyi istiyoruz. Bu bir zafiyet değil. Diğer yandan hakkımızı koruyacağız. Hiçbir oldu bitti ye izin vermeyeceğiz. Hakkımızı çiğnetmeyeceğiz şeklinde konuştu. Akar ayrıca, aklınızı başınıza toplayın, herhangi bir şekilde üçüncü tarafların söylemlerinden dolayı kendilerinizi havada görmeyin, ayaklarınız yere bassın. Akıllı ve mantıklı olun, konuşalım, sulh sükuneti sağlayalım. Yunanistan'da belli siyasiler iç politik hesaplarla maalesef ortalığı karıştırıp ortamı geriyorlar. Bu yapılan gerginlik ve beyhude silahlanma gayreti var. Bunların hepsi silahlanma yarışı, beyhude gayrettir, özellikle Yunan halkının refahına kastediyor Yunanistan ilaveten silahlanma hevesleri içinde, bu da onların düzenini bozuyor. Herkesin bunu görmesi lazım. Yunanistan'daki bazı siyasiler, emekli asker, diplomat, akademisyenler dahil aklı başında olanlar görüp ikaz ediyorlar. Bunlara kulak verin. Biz burada barışı, istikrarı, diyalogla uluslararası hukukla sağlayalım. Ege'nin zenginliklerini adil şekilde paylaşalım. Hala sıkıntılar var, bazıları bu iyi niyet iyi adımları da tahrip ediyorlar. Bunun da farkındayız. Türkiye'nin bir tehdit olmadığını ifade ediyoruz. Türkiye güçlü, güvenilir, etkin bir müttefik. Bunu bilin, davranış ve hareketinizi buna göre düzenleyin ifadelerini kullandı.